Kişi fakirleşince haccın farziyeti düşer mi? Demek ki bu kişi daha önceden zenginmiş yani. Hac farz olmuş, yapmamış anlaşılan.
Evet.
Evet.
Şimdi e, kitaplarımıza baktığımız zaman haccın farziyetiyle alakalı usulü ifadelerde kudreti mümekkine ve kudreti müyessire diye bir kavramdan bahsedilir. Yani bu şu demektir. Bazı ibadetler vardır ki kişiye farz olduğu zaman o farz yerine getirilmedikçe farziyet düşmez.
Evet.
Kudreti mümekkine ile farz olan ibadetler. Bazı ibadetler vardır ki kişiye farz olduğu zaman o farzlılığın devam edebilmesi için bir takım şartların da devam etmesi gerekmektedir.
Evet.
Peki hac bu ibadetlerden hangisindedir? Aslında sorunun net ifadesi budur. Ee, Hanefi kaynaklarında haccın farz oluşundaki kudretin mümekkini olduğu, bu sebepten dolayı bir insan bir şekilde hacca gitmekle mükellef olursa, ki hacca gitmek için illa nisap miktarı mala sahip olmak gerekmez. Yani hac evet hem beden ile yapılan hem de mal ile yapılan bir ibadettir. Ama buradaki mal kişinin oraya ulaşmasını gerekli kılacak veyahut da ulaşmasını sağlayacak bir maldır. İlla şu kadara ulaşması veya bu kadar ulaşması değil de bulunduğu mıntıkadan hac zamanında, hac mevsiminde oradan ayrılan kafilelerle beraber hacca gidebilecek kadar maddi imkana sahip olan bir kimsenin hacca gitmesi farz olur. Peki gitmeyecek olsa şayet ömrünün e, içinde yani ölmeden bu vazifeyi yerine getirecek olursa bu farziyeti yine eda olarak yerine getirmiş olur. Sadece bazı ifadelerde tehir ettiğinden dolayı, geciktirdiğinden dolayı günah olduğu, günah kesbettiği ifadesi var. Ama bu konuda Hanefi kaynaklarında farklı mütalalar da var. Ama şu bir gerçek ki eğer onu ifa edemeden ölecek olsa, velev ki ölme anında onu ifa edebilecek maddi güce sahip olmasa da, o ki bir kere bu sana farz oldu, o ki sen buna gidebilecek bir imkana sahip olduğun halde keyfi olarak sen bunu tehir ettin, gitmedin, o zaman mesul olacaktır. Dolayısıyla bu kardeşimize vermemiz gereken cevap şudur. Bir kişiye hac bir kere farz oldu mu, yani gidebilme imkanına sahip olmakla beraber bir kere farz oldu mu, bu kişi hacca gitmekle mükelleftir. An itibariyle gidecek imkanı artık yitirmiş olsa da ya vasiyet edecektir veya bir şekilde o vazifeyi yerine getirmesi gerekecektir. Bu sebepten dolayı Müslüman kardeşlerimize düşen böyle bir vazifeyle kişi muhatap olduğu an asla tehir etmemeli ve derhal bu vazifesini yerine getirmelidir. Rabbim inşallah bu konuda da cümlemize insaf nasip eylesin.
Amin inşallah hocam. Allah razı olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.